Herkese merhaba. Mehtaptan Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün orta sehpa için tasarladığım 6 yepyeni kendi tasarımım olan fikirle karşınızdayım. Bu videoyu çok seveceksiniz eminim. Tüm her şeyi evdeki malzemelerle kullanarak yaptım. Çok az bir malzeme alımı olacak. Onları da size teker teker ileteceğim. Hemen malzemelere geçiyorum arkadaşlar. 3 adet akrilik boya kullandım. Haki rengi, beyaz rengi ve gold renginde kullandım. Bunları en küçük boyutta olanlardan alabilirsiniz. Bir tanesinin adeti yaklaşık 7-8 lira civarında. Bir pakette seramik hamuru kullandım. Bu da yaklaşık 6-7 lira civarında. Aksesuarlara geçmeden önce hemen şu bilgiyi paylaşmak istiyorum. Renk olarak ben boyada gold rengi kullandım ağırlıklı olarak ama siz taban rengini farklı renklerde de kullanabilirsiniz. Gümüş yapabilirsiniz, beyaz yapabilirsiniz, siyah yapabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin dekorasyon alanınızın rengine bağlı. Buna siz karar verebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben tasarladığım aksesuarları tek tek size göstereceğim. İlk dekoratif aksesuarımız tepsi. Sehpanın üstünde ya da altında kullanabilirsiniz. İkinci dekoratif aksesuarımız vazo. Üçüncü dekoratif aksesuarlarımız kitaplarımız. Dördüncü dekoratif ürünümüz seramik tabaklar. Beşinci dekoratif ürünümüz şekerlik olarak kullanabilirsiniz. Altıncı dekoratif aksesuarımız seramik kelebek süsler. Tüm dekoratif aksesuarları birlikte gördük. Şimdi vazo ile başlayacağım. Vazoda kullandığım malzemeler: bir adet çay tabağı, bir adet soda şişesi, bir adet de cam avize başlığı kullanacağım. Çay tabağına bir kat boya sürüp kenara alabilirsiniz. Soda şişesini alüminyum folyodan ölçülerine denk gelecek şekilde kestim ve yapıştırıcıyla üzerine yapıştıracağım. Avizeyi de gold boyayla boyayacağım. Bir kat bekleteceğim biraz. Kuruyunca soda şişesinin üzerine yapıştıracağım. İlk olarak çay tabağıyla soda şişesini birbirine silikon tabancasıyla silikonu sıktım. Bu şekilde hemen yapışıyor. Bir iki dakika bekleyebiliriz. Avizenin de kenar kısımlarına yine silikon tabancasıyla silikon sıkıp direkt soda şişesinin üzerine yerleştireceğim. Aynı şekilde bir iki dakika bekleyelim. Zaten direkt yapışıyor. Evet, vazomuz tamamıyla birbirine yapıştı. Ben tekrardan ikinci kat olarak boya yapacağım. Soda şişesini hiç boyamadık. Onun üzerini de tekrardan boyayacağım. Videodan da detaylı olarak izleyebilirsiniz.
Soda şişesinde iki kat olacak şekilde boya yapacağım. Vazonun üzerine iki kat boyama işlemim bitti. Fırçanın ucuna tekrar boya alacağım. Eskitme görünümü vermek için videoda gördüğünüz gibi böyle ufak dokunuşlar yaparak o görüntüyü elde etmeye sağlayacağım. Vazo yapılışımız bitti arkadaşlar. Şimdi şekerliğe geçelim. Bir adet fincan kullanacağım. Benim fincanımın sapı kırılmıştı, onu kullanacağım. Bir adet çay tabağı. Bir de daha önceki videolarımda porselen çorba tencerem kapağı kırılmıştı. Tenceremi de saksı olarak değerlendirmiştim. Kapağımı da bu projede kullanmak istedim. Siz de buna benzer bu tarzda bir şey yoksa yuvarlak bu tarzda bir tabak da kullanabilirsiniz. Böyle oval gelecek şekilde bir tabak olursa aynı görüntüyü elde edersiniz. Hepsini birbirine videoda gördüğünüz gibi silikon tabancasıyla yapıştıracağım. Vazoda uyguladığımız işlemin aynısını burada da fincan bölümüne uygulayacağım. Alüminyum folyodan fincan bölümüne denk gelecek ölçülerde keseceğim. Yapıştırıcısıyla, silikon tabancasıyla sizde de ne varsa o şekilde yapıştırabilirsiniz üzerine. Yapıştırma işlemlerim bitti. Şimdi yine aynı vazoda uyguladığım işlemi uygulayacağım. İki kat boya yapacağım. En sonunda fırçanın ucuna boya alarak eskitme görünümü vermek amacım burada o fırçayla. Böyle düz bir görüntü olduğu zaman çok hoşuma gitmedi. Bu eskitme görüntüsü hem o alüminyum folyoyla da böyle uyum sağlıyor ve daha şık durdu. Aynı işlemi bu şekerliğin üzerine de yapacağım.
Arkadaşlar videoda boyama işlemlerini siz izlerken ben de size bilgi vermek istiyorum. Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Mehtaptan Lezzetli Tatlar adıyla. Sizin için orada da hem dekorasyon videolarını hem tarif videolarını paylaşıyorum. Oradan da destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Buraya kadar videomu izlediyseniz lütfen abone olup zili açın. Sizler için çok güzel projelerim var. Hem tarifler olsun hem dekorasyon fikirleri olsun. Süper projeler gelecek. Şekerliği boyama işlemimiz bitti. Kurumaya bırakalım. Şimdi benim ahşap bir tabağım vardı. Onu da kullanmıyordum çok fazla açıkçası. Bu şekilde tepsi yaparak değerlendirmek istedim. Beyaz akrilik boyayla komple boyayacağım. 2 kat boyadım ben. Siz de bu şekilde katların arasında bekletirseniz daha iyi olur. İkinci katı o şekilde geçebilirsiniz. Kenar kısmını da yine gold renk boyayla boyayacağım. Tepsiye yaptığım beyaz boyalar kurudu. Şimdi gold renk boyayla böyle az az alıp bu şekilde dağıtarak süreceğim. Tepsiyi boyarken arkadaşlar dekoratif kitaplar hakkında bilgi vermek istiyorum. Dekoratif kitapları ben kullanmadığım 3 tane kitabımı kapladım. Sonra da kenarlarını gold renk boyayla boyadım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu da arada size iletmiş olayım. Tepsinin sap yapımına geçelim arkadaşlar. Gerçekten bu çok basit ve güzel şık bir uygulama oldu. Size de şimdi bunu detaylı olarak göstereceğim. Böyle ben kullanmadığım bir kitaptan bir sayfayı, yani büyük bir kitaptı bu. Bir sayfayı 3'e bölerek kestim ve şişe bu şekilde doladım. Ucundan tutkalla yapıştıracağım. Sıvı bir yapıştırıcıyla da yapıştırabilirsiniz aynı şekilde. Bu çubuklardan toplam 8 adet yaptım. 4'ünü tepsinin bir tarafı, 4'ünü de diğer tarafı için kullanacağım. Bu yaptığım çubukları bir kapak yardımıyla kulp şeklini verip yapıştırıcıyla birbirine yapıştıracağım. Bir süre o şekilde bekleyeceğim. Zaten direkt kulp şeklini alıyor. İki kulp parçasını da aynı ölçüye gelecek şekilde alt fazlalık kısımlarını keseceğim. Şimdi bu kulpları yine gold rengine boyayacağım. Daha sonra kurumaya bırakacağım. Daha sonra da tepsinin kenarına silikon tabancası yardımıyla yapıştıracağım.
Kulplara silikon sıkıp ya da yapıştırıcıyla da yapabilirsiniz. Bu şekilde hemen tepsinin yan tarafına yapıştıracağım. Tepsimizin yapım işlemleri bitti. Şimdi hemen seramik hamurunu açacağım. Seramik hamurunu bezin üstünde açacağız. Bu da size bir püf noktası olarak vermek istiyorum. Farklı bir yerde seramik hamurunu merdane ile açtığımız zaman o yere yapışabiliyor ama bezin üstünde olursa hiçbir sıkıntı olmuyor. Seramik hamurundan bir miktar kopardım. Yarısını koparabilirsiniz. Üstüne biraz merdane ile vuracağım. Daha sonra direkt açmaya başlayacağım. Seramik hamuru çok kolay bir şekilde açılıyor. Bilginiz olsun. Kelebek desenini yapmak için benim kurabiye kalıplarım vardı bu şekilde. Siz bunu farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Ben de kelebek vardı. Ben kelebek şeklinde yaptım. Hemen aynı şekilde seramik hamuruna bunu bastırıyoruz ve direkt zaten çıkıyor. Seramik hamurunu yine aynı şekilde açacağım. Yaprak desenine geçiyorum. Ben evdeki çiçeğimden yaprak koparttım. Farklı yapraklarla da olabilir bu arada. Onun da bilgisini vereyim. İstediğiniz yaprakla bunu yapabilirsiniz. Yaprağı hamurun üstüne koyup merdane ile böyle biraz geçelim. Sonra yaprağı kaldıracağım. Falçatayla da direkt kenarlarından hamuru düzgün bir şekilde keseceğim. Seramik tabaklarımı hazırladım. Bir poşetin üstüne koyarak küçük bir tabağın üstüne yerleştiriyorum. Hafif böyle bir tabak şeklini alması için. Seramik hamurlarını yaklaşık bir gün kurutmamız gerekiyor. Eğer kurumazsa kırılabilir. Buna mutlaka dikkat edersiniz. Tabii ben bir gün beklettim seramik tabaklarımı. Böyle bir haki renkle şimdi boyayacağım. İki kat boya yaptım. İki kat boyadan sonra da tekrardan kenarlarından da gold renk boyayla da geçeceğim. Videoda detaylı şekilde izleyebilirsiniz.
Ben boyalarımı yaptım, kurudular. Şimdi kenarlarından gold renkle geçeceğim. Bu da böyle ayrı bir hava katacak. Bir de yaprağın desenleri biliyorsunuz üstüne koyup merdaneyle geçmiştik. Yaprağın tüm kıvrımları çıktı. O kıvrımların üzerinden de tekrardan böyle gold boyayla geçiyorum. Seramik tabaklarımız gerçekten çok şık oldu. Mutlaka deneyin. Maliyeti gerçekten çok az. Yani 6-7 liraya seramik hamurunu alıyorsunuz. Ve istediğiniz şekli verip bu şekilde tabaklar oluşturabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tüm dekoratif aksesuarlarımızın yapılışını sizlerle detaylı olarak paylaştım. Gerçekten çok şık, çok güzel bir proje yaptık birlikte. Sizin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Instagram üstünden de beni takip edebilirsiniz. Yaptıklarınızı benimle oradan mesaj olarak atarak paylaşabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olup beğeni tuşuna basın. Yepyeni, gerçekten çok değişik tasarım ve lezzetli tariflerle tekrardan sizlerle birlikte olacağım. Mesajlarınızı da alt bölüme bırakabilirsiniz. Sormak istediğiniz her şeyi anında yanıtlıyorum. Boya olur ya da seramik hamuru olur. Onlarla ilgili sorularınız olursa alt kısma yazın. Ben size oradan dönüyorum geriye. Yepyeni projeler için takipte kalın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Güzel bir gün diliyorum.